Evet sevgili öğrenciler, yine bugün bir matematik konusunda yine beraberiz. 3. sınıf matematikte doğal sayılar ünitesinde bulunan tek ve çift sayılar konusunu işleyeceğiz. Tek ve çift sayılar, hemen rakamlara bakalım. Rakamlarımızı bir öğrenmemiz lazım. 1'den 9'a kadar ve 0'ın dahil olduğu sayılara biz rakam diyoruz. Bu rakamların içinde tek ve çift sayılar var. Bu rakamlarda sayıları, tek ve çift sayıları ayırt edersek tek ve çift sayılar konusunu çok rahat öğreneceğiz. Evet, bakalım birden başlayalım. Bakın burada ayakkabı resimleri var. Her sayının altında kaç tane ayakkabı olduğunu gösteriyor. Bir rakamına bakalım. Bir rakamında bir tane ayakkabı var. Bir tane ayakkabı tek kalır değil mi? Mesela şurada notumuza bakalım. İkişer eşlenen sayılar çift sayılardır diyor. İkişer eşlenen, 2 2 olan sayılar çift sayıdır. Tek kalıp eşlenmeyenler de tek sayıdır. O zaman tek kalanlar tek sayı olduğuna göre 1. Bakalım bir de bir ayakkabımız var. Bu nedir o zaman? Bir sayısı tek sayıdır. 2'ye bakalım. Bakın eşlenebiliyor mu? Evet, bir tane grup oldu. İkili eşlenebildi. O zaman 2 nedir? Çift sayıdır. 3 rakamına bakalım. Bir grup oluştu. Bakın bir tane tek kaldı. Bir tane tek kaldığında tek kalıp eşlenmeyenler tek sayıdır. O zaman 3 rakamı tek sayıdır. 4'e bakalım. 4 eşleyelim önce. Evet, iki tane grup oluştu. İki tane grup oluştuğu için ortada kalan var mı? Hayır, yok. O zaman çift sayıdır. 5 rakamına bakalım. Hemen gruplarını oluşturuyoruz. İki grup oluştu. Bakın tek bir ayakkabı kaldı. Tek kaldığına göre tek kalıp eşlenmeyenler tek sayıydı. O zaman 5 nedir? Tek sayıdır. 6'ya bakalım. Hemen eşliyoruz ikişerli. Evet, 3 grup oldu ikişerli ve ortada kalan olmadı. Ortadan kalan olmadığı için 6 nedir? Çift sayıdır. 7'ye bakalım. Hemen ayakkabılarımızı eşliyoruz. Evet, 3 grup, bakın bir tane ayakkabı kaldı eşlenmeyen. O zaman 7 nedir? Tek sayıdır. 8'e bakalım. Eşliyoruz. İkişerli gruplara ayırıyoruz. Evet, 4 tane grup oldu. Tek kalan hiç yok. O zaman 8 nedir? Çift sayıdır. 9'a bakalım. Hemen gruplandırıyoruz. Evet. Bakın 9'da tek sayı kaldı. Yani tek bir ayakkabı kaldığı için 9 nedir? Tek sayıdır. 0 da çift sayıdır. O zaman şöyle diyebilir miyiz?
Tek sayılar, tek sayılar, tek sayılar hangileriydi? Şurada hemen şey yapalım. 1, 3, 5, 7 ve 9. Bakın bunlar tek. Bakın yeşille gösteriyor. 1, 3, 5, 7 ve 9. Bunlar tek sayı. Çiftlere bakalım. Onları da kırmızıyla gösterelim. 2, 4, 6, 8 ve 0. Bunlar da çift sayıdır. Bakın evet burada yazıyor. Tek sayılar 1, 3, 5, 7, 9 oldu. Çift sayılar 2, 4, 6, 8 ve 0 oldu. Bir sayının tek mi çift mi olduğunu anlamak için birler basamağına bakarız. 2 basamaklı, 3 basamaklı sayılarda şimdi gelecek birazdan tek mi çift mi olduğunu anlamak için nereye bakacağız? Birler basamağına. Evet, bir sayının tek mi çift mi olduğunu anlamak için neye bakacağız? Birler basamağına. Bakalım 634 sayısına bakalım. Birler basamağındaki rakam kaç? 4. Hatırlayalım. Tekler neydi? 1, 3, 5 ve 7 idi. 1, 3, 5, 7 ve 9 idi. Çiftlere bakalım. 2, 4, 6, 8 ve 0 idi. Bakın 4 hangi gruba giriyor? Çift grubuna. Çift sayılar grubuna giriyor. O zaman 634 sayısı nedir? Çift bir sayıdır. 961 sayısına bakalım. Hemen tek sayı ve çift sayılarımızı yazalım. 1, 3, 5, 7 ve 9'u yazıyoruz. Tek sayı çiftlerimizi yazalım. 0, 2, 4, 6, 8. Evet, bunlar tek sayı. Bunlar da çift sayılarımız. Bakalım birler basamağındaki rakam 1. 1 ise hangi gruba giriyor? Tek. Demek ki 961 nedir? Tek sayıdır. Burada da aynı örneklerimizi inceleyeceğiz. 653 sayısı birler basamağına bakıyoruz. 3. 3 neydi? Tek sayıydı. 864 4 ile bittiği için birler basamağındaki rakam 4 olduğu için çift sayıdır. 376 birler basamağındaki sayı 6. O da çift sayılar grubunda. Evet. 455 sayısına bakıyoruz. Birler basamağındaki rakam 5 olduğu için tek sayılar grubuna girer. 684. Evet, yine 4 ile bitmiş. 4 ile bittiği için neydi? 2, 4, 6, 8 ve 0 olanlar çift sayı idi. 782 sayısı 2 ile bitmiş. Evet. Birler basamağındaki 2 rakamı var. 2 neydi? Çift sayıydı.
969 9 ile bitmiş. 9 neydi? 1, 3, 5, 7, 9 tek rakam, tek sayıydı. O zaman tek sayılar grubuna girer. 780 evet 0 ile bitmiş. 0 neydi? Çift sayı grubundaydı. 632 2 ile bitmiş. 2 nedir? Çift sayıdır. Evet. 473 3 ile bitmiş. 3 nedir? Tek sayıdır. Evet. 361 sayısı. Birler basamağındaki bir rakamına bakıyoruz. 1 nedir? 1, 3, 5, 7 ve 9 tek sayıdır. 215 sayısı. Evet 5 ile bitmiş. Yine tek sayı grubuna girer. 787 sayısı 7 ile bitmiş. 7 ile bittiği için tek sayıdır. 961. Evet bakın 1 ile bitmiş. Birler basamağındaki rakam 1. 1, 3, 5, 7 ve 9 neydi? Tek sayıydı. 892 sayısı 2 ile bitmiş. 2 çift sayımızdır. Evet. Tek ve çift sayılar bu şekilde ayırt ediyoruz. Geçelim tek ve çift sayılarda toplama işlemlerine. Evet. Çift, bunların formülleri var gençler. Şöyle yapalım. Tek ve çift sayılarla ilgili toplama ve çıkarma işlemini ayrı ayrı göstermişiz. Aynı türden sayıların sonucu her zaman çift olur. Aynı tür dediği ne? X de çift olacak ya da X de tek olacak. İkisi çift ya da ikisi tek olursa sonuç her zaman çift olur. Farklı tür dediği biri çift, biri tek olursa sonuç tek olur. Bakın burada göstereceğiz. Bakın çift, çift sonuç çift olur. Tek, tek sonuç çift olur. Çünkü aynı grup. Bakın aynı grup. Burada da çiftler aynı grup. Çıkarmaya bakalım. X'de çift, çiftle çifti toplamış. Birinci toplanan, ikinci toplanan sonuç çift. Birinci eksilenle çıkan X'de çift. Gördünüz mü? Sonuç çift. Evet. Aynı şekilde eksilenle çıkan çift. Tek sayı olduğu için sonuç çift çıkar. Evet. Bu aynı grupta. Aynı grupta olunca çift. Bakalım farklı grup olunca, farklı türden olunca ne oluyormuş? Farklı tür bakın. Tek, çift. Biri tek, biri çift. Sonuç her zaman ne olur? Tek olur. Farklı tür olursa farklı türden sayıların sonucu her zaman tek olur. Bakın tek çift çıkarmış, sonuç tek. Çiftle teki toplamış, sonuç tek. Çiftten teki çıkarmış, sonuç tek. Bakın farklı. Toplanan ya da çıkarılan işlemler farklı. Farklı tür olduğunca sonuç tek çıkar. Bakın 2 sayısı burada nedir? Çift. 4 sayısı nedir? Çift. Bakın aynı tür. Aynı türde sonuç ne çıkar? Her zaman çift çıkar.
Bakalım 2 ile 4 topladığımız sonuç 6 eder. Bak, çift. 5 ile 7 nedir? 5 tek, 7 tek. Tekle teki topladığımızda sonuç ne olur? Her zaman çift çıkar. Aynı tür olursa aynı tür olduğu için çift çıkar. Evet, 68'deki birler basamağına bakıyoruz. 8. Burada kaç? 4. X de nedir? Çift sayıdır. Çift çift olduğunda sonuç nedir? Çift çıkar. Bakın 7, 5. X de tek sayıdır. 7 tek, 5 tek. Sonuç aynı tür olduğu için tek tek, sonuç çift çıkar. Bakın birler basamağında 8 nedir? Çift sayıdır. 4 nedir? Birler basamağında 4 nedir? Çift sayıdır. Çift çift aynı tür, aynı tür sonuçların işlemlerin sonucu çift çıkar. Sonuç çift çıkar. Bakın 231'de 1 var. 425'te 5 var. X'de tek sayı. Tek sayılar toplamı her zaman çift sayı eder. 9 nedir? Tek sayıdır. 6 nedir? Çift sayıdır. Bakın birimler farklı. Biri tek, biri çift. Sonuç nedir? Tek çıkar. 9 ile 6'yı topladığımızda 15 eder. Bakın 15 nedir? 5 tek sayıdır. 7 nedir? Tek. 4 nedir? Çift. 7 ile 4 biri farklı, diğeri de farklı. Bunlar farklı türden sayılar olduğu için sonucu her zaman tek çıkar. Bakın 3, 6. 3 nedir? Tek sayıdır. 6 nedir? Çift sayıdır. Sonuç ne çıkar? Gençler tek çıkar. Güzel. 1, 8. Evet, 1 nedir? Tektir. 8 nedir? Çifttir. Farklı türden sayıların toplamı her zaman tek çıkar. Evet, 320'de 0. Birler basamağında 0 var. Çift. 415'te birler basamağında ne var? 5 tek sayıdır. Çiftle tek farklı türden olduğu için sonuç her zaman tek çıkar. Evet, 2 ile 7 var. Çift sayı ile tek sayı farklı birimler topladığımızda sonuç tek sayı çıkar. Evet, tekrar söylüyoruz. Aynı türden sayıların sonucu çift çıkar. Farklı türden sayıların sonucu tek çıkar. Aynı tür dediğimiz çift çift tek tek olacak. Farklı tür olduğumuzda tek çift çift tek şeklinde farklı olacak. Evet, yine bu tür sorularımız da gelebilir. Onlara bakalım. 3 basamaklı en büyük çift sayı. 3 basamaklı dediği için artık 3 basamak sayıları öğreniyoruz gençler. 100'den başlayıp 999'a kadar olan sayılar. 3 basamaklı sayılar. Evet, en büyük dediği için en büyük rakamları alıyoruz. Rakamlar farklı demediği için ve çift dediği için 998 en büyük sayıdır. En büyük çift sayıdır, evet.
3 basamaklı en büyük tek sayı. Bakın yine rakamlar farklı demediği için 990 tek dediği için yine 9'u alabilirim. Farklı demediği için. Evet, 3 basamaklı en küçük tek sayı demiş. Sıfırdan başlamayacağım için 1'i başa yazıyorum. 0'ı yanına yazıyorum. Tek sayı dediği için farklı demediği için 1'i yazabilirim. 3 basamaklı en küçük çift sayı demiş. 3 basamaklı yine en küçük dediği için yine 1'i başa yazıyorum. 0'ı yazamıyorum başa. 0'ı yanına yazıyorum. 1 0. Evet. 0 ile 1'i yazdım. Çift sayı dediği için farklı demediği için tekrar 0'ı yazabilirim. 100 farklı deseydi 2 yazmak zorundaydım. Evet, burada bakın farklı demiş ama 3 basamaklı rakamlar farklı en küçük tek sayı. 3 basamaklı rakamlar en küçük tek sayı. En küçük dediği için biz küçük sayılardan başlayacağız. 0 aldık. Ama rakamları farklı demiş. Rakamlar farklı demiş. 0'ı kullanamayacağım. 1'i 0'ı kullan tek sayı 1'i kullanamayacağım. Onun yerine 3'ü kullanmak durumundayım. Tek sayı dediği için ve rakamları farklı olacağı için. Evet, 3 basamaklı rakamları farklı en büyük tek sayı. En büyük dediği için 900 yazıyorum. Rakamlar farklı olduğu için 9 yazamıyorum. 8'i yazmak zorundayım. Ve tek sayı dediği için 7'yi yazmak zorundayım. Yine 3 basamaklı rakamları farklı en küçük çift sayı demiş. 3 basamaklı en küçük dediği için 1 ile 0 yazıyorum. Neden 0 farklı dediği için yazıyorum. En küçük farklı çift sayı. 2 yazarsam çift olur. 0 yazamam çünkü aynı olur. 3 basamaklı rakamları farklı en büyük tek sayı yazın demiş. Yine en büyük dediği için 9'u başa yazıyorum. Farklı dediği için 8 yazıyorum. Bakın en büyük tek sayı dediği için rakamlar farklı 7. Evet, yine şu tür sorularımız gelebilir. 4, 4, 9 ve 1 rakamlarını vermiş. Sayıyı sizin oluşturmanızı istiyor. En büyük tek sayı oluşturun diyor. En büyük tek sayı oluşturun diyor. Buradaki en büyük sayıyı başa yazarız gençler. Sonra tek dediği için 1'i bırakalım. 4 ve 1. Bakın 1'i en sona bıraktı. Çünkü tek sayı 941 oluşur. En büyük çift sayı demiş. En büyük çift sayı dediği için de yine en büyüğü başa yazarız. 9'u. 1 ile 4 kaldı. Bu sefer de 4'ü bırakmalıyım. Çünkü çift demiş. 1 ve 4 yazarsam 9, 14 oluşur. En küçük tek sayı. Bu sefer de en küçüğü başa yazmak zorundayım. 1'i yazdım. En küçük tek sayı dediği için 9'u bu sefer burada 4 ve 9 kaldı. 4 çifttir, 9 tektir. 9'u birler basamağına yazmalıyım. O zaman 149 olur.
En büyük çift sayı dediği için en büyük çift sayı dediği için büyüğü başa yazacağım. İki defa yazmışız. Burası büyük değil, küçük olacak gençler. Küçük, en küçük çift sayı yazalım. Yanlış yazılmış. Evet. En küçük yazmak için yine 1'i yazacağım. Daha sonra çift dediği için 4'ü bu sefer sona yazacağım. Evet, 194 en küçük çift sayımızdır. Evet, tek çift sayılarla ilgili konumuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.